Irelia bayağıdır oynamıyoruz. Ellerimiz şu an biraz soğuk. Elleri kaçırmazsam keserim tabi. Şunu ben 3'e koyayım. Q'sunu yemeyelim bu adamın. Önde ne varmış? Kemik sıralığını göremiyorum.
Ayaklarda.
Atlasam şimdi bana Q atacak. Kemik sırrımızı aldı. Bir levelde keser beni. 2 level olmayı bekleyelim. Biraz pasif takılalım.
Uçakları zalimleri görebilirim.
Bir de almaya çalışacağım. Ben de elimi isteklersem alabilirim. Ama bunda da kemik zırh varmış. Rünlerimiz aynı neredeyse. Tek fark ben ründen saldırı gücü kazanıyorum. Bu da saldırısı kazanıyor. Yarı canımı aldı.
Senin güzelliğini
Almasak daha iyiydi. Minyonu da alamadım. Bu kötüydü, şu an kesemeyiz. Hiçbir şeyim yok.
İyi.
Benim hatam.
Biz ilk diyarın çocuklarıyız. Kimseye kölelik etmeyiz.
Dalmayayım değil mi? Tamam, güzel hasar çıkardık. İlk karakterimiz vuruyor. Acaba keser miyiz? Kemik sırrını aldım. Biraz zor. Şakaya öldüm. Sıkıntı olmadı.
Ben geldiler.
Nişancıyı almış. İlk item olarak Malfamış'a gidecek demek ki.
Başlayalım mı?
Dönmedi. Dönseydi W basacaktım. Çok rahat alacaktım adamı. Şu an kesebilirim. Normal saldırım çok fazla vurdu. Benden önce altı mı oldu?
Silahımı en son bırakmamalıyım olacağım.
Evet. Şu an keser beni. Q'yu da resetleyemedik. Kime öldüm? Yönüyor öldük. Bu hatayı yapmayacaktım ya. Ya bir de bakar mısınız? Şu oyundaki şanssızlığı sevmiyorum. 99'a nasıl kalabilir ki?
Yüzünü
Gerçekten şanssızlık. 99 saçma bir şey. Kaçamazsın ki. Bilerek önüne geçtim. Böyle keselim. İttirelim burayı. Bu adam bir şey alamamış. İtem farkından kesmem gerekiyor.
Bak direkt kestik. Bu mahvolmuş farkı işte.
Sen seçimini yap.
Irelia bunu aldığınız zaman karakter parçalıyor otomatik.
O yüzden uğrunda ölmeye değer.
Geliyorum. Bu gerçeği. Bedava killimizi yeniden aldık. Bir anda kasıyorum. Direkt dalayım mı? Mahvolmuşu var. Bence flash'ı attığına pişman oldu. Çok rahat kestik bir de. Hadi bu maçta ilah sindiren alacağım. Bu sefer kalkayı almıyorum. Umarım pişman olmayız. Farklılık yapacağım. Nasus kastığı için ilah sindiren alıyorum. Bir de karabalta alacağım. Zırhını parçalarsam belki keseriz. Öne gelsin bakalım. Savaşçımızı almış. Yavaştan pasif mistekleyeyim. Geldi tepeden.
Ama hep öfkeli dans ettiğini söyler.
Artık ölüyor direkt. Tepki bile veremedi. Anında erittik. Irelia'da ikinci olarak W'ye mi fulleniyor yoksa matchup'a göre değişiyor. O yüzden ben her zaman matchup'a göre fullüyorum. Yani karşımdaki adam beni eziyorsa üstün gelirse W fullüyorum. Hani erken gelsin kasanı azaltım diye. Ben öndeysem E'yi fullüyorum. Hani kitlersem daha çabuk keserim diye. Yok ben bunlara girmem şimdi. İntihar etmeyeceğim. Çünkü tek başıma kaldım. Bir hasar testi yapabilirim tabi.
Dön.
Ya biz bayağı fazla vuruyormuşuz. Şunu da alalım hadi.
Ummadık bıçak karın
Hem de alayım. İyi ki de almışım. Nasus 6-0 oldu. Parçalıyor arkadaşlar. Farmı iyi adamın. Biliyor.
Bıçaklar
Bakalım öne alabilecek miyim? Bak normal saldırımla kesiyorum ya. Hasarımıza bakar mısınız? 500 altın verdi. Bir de E'yi kaçırdım. Şöyle yapalım.
ben üstlenmeliyim.
Tanklaşmak için ölümü dansı aldım. 170 sarım var. Şimdi Karabalta'ya gideceğim. Benim levelim çok fazla olmamış mı? 16 levelim. Diğerlerine bakar mısınız? Karabalta Haşmetli falan olsa hayatları taşıyabilirim aslında.
Barışın bedeli bazen kanla ödenir.
Nasus ne almış böyle? Son kış diye bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa gördüm. Hata yapıyoruz bence. Öldüm. Tamam iki tane kişi aldık. Burayı kötü oynadım da sonunda toparladım ya. Güzel oynasam Nasus'u da kesebilirdik. Benim hatam. Aldık bence.
Tam Yuumi ultisini aldık. Bitkinlik de aldık. Çok iyi. Şu an belki fightlar alırız. Bunların hangisi gerçek? Bu tabii ki. Alabiliriz. Bir karabalta olsa hadi. Son anda alacaktık, Yuumi can bastı. Ya Yuumi ile Nasus olduğu sürece çok zor. Nasus geliyor 17 level. Hiç de almayalım. Bu adam acımaz bir de.
Savaş gemisine bakabilir.
Kitledim. Ben bir yere inebilirsem. İnemedik ya. Bence maç alma şansımız yok gibi. Yani şu komboda bile alamadık. Yapacak bir şey yok ya. Nasus Yuumi ikili işte böyle bitirebiliyor arkadaşlar.